Merhaba arkadaşlar. Bugün Can Çiçekçilik'teyiz. Gebze'de, merkezde, Gebze Belediyesi'nin hemen arkasında Güzeller Mahallesi diye geçiyor burası. Aynı zamanda pazartesi pazarının da başı. Ben size şimdi istikamet olarak da göstereceğim. Bakın burası Gebze Belediyesi'nin hemen arka tarafı. Zaten tabelası da okunuyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin tesisleri. Şimdi burada ne tür çiçekler var size onları göstereceğim inşallah yakından. Dostlar biliyorsunuz bu aylar fide fidan ekme ayları. Evinizi rengarenk bu çiçeklerle donatabilirsiniz.
Ya Meryem.
Efendim buyurun.
Bunlarla siz mi ilgileniyorsunuz?
Hayır, ben ilgilenmiyorum. Birbirinden güzel değişik çiçekler. Alın bunları ekin arkadaşlar. Kız arkadaşınıza, eşinize, sevgilinize buradan çiçek alıp götürebilirsiniz. Bu çiçeklere hayır diyecek bir kız tanımıyorum ben. <laughs> Gerçekten çok güzeller ya. Şuraya bak. Bak şuraya bak ya. Bunların hepsi canlı arkadaşlar. Burada çilek fideleri var hemen önümde. Alıyorsunuz, direkt ekiyorsunuz. Bakın burada çok güzel dut ağacımız var. Kırmızı dut. Buradan bu dutlar, ben de dutu çok severim. Ayrı bir severim dutu. Dut da alıp ekebilirim. Bakalım içeride daha farklı ne çiçekler var. Papatyamız var. Gül fidanlarımız var. Fidelerimiz var.
Bunun adı neymiş? Ceylan gözü. Ceylan gözü. Burada yıldız çiçeği var. Burada camlarınızın önünü bu güzel, birbirinden güzel çiçeklerle bahçenizi, camlarınızın önünü donaltabilirsiniz. Burada kokulu fesleğenlerimiz var. Elini sürdüm mü hemen kokusunu bırakır bunlar. Çok güzeldir. Aynı zamanda sivrisinek, sinekleri de kovar fesleğenler.
Sağ olun.
Bu ortanca diye mi geçiyor?
Ortanca.
Ortancalar.
Ama çok renkleri var onun.
Evet, çok değişik renkleri var.
Kalıcıdır, ölmez.
Şu ne çiçeği diye geçiyor?
Yasemin.
Ya Yasemen bu değil mi?
Evet, kokulu, sarmaşık.
Bu bir de Arap Yasemeni var.
Arap Yasemini o.
He, bunu sarmaşık olarak da kullanabilirler.
Tabii ki.
Yani bahçelerinde tel örgülerine görünmesin diye.
Evet. Aynen, aynen.
Çok çok keskin kokusu var ama değil mi bunların?
Evet, çit gibi yapabilirsiniz. Mükemmel.
Evet. Karanfillerimiz var burada.
Sağ olun, güle güle.
Bunları böyle asabilirsiniz arkadaşlar evinize.
Sayın YouTuber kardeşim, vatandaşın görüşlerini de al, saray konuşuyor.
Şimdi çiçekleri ilk önce bir doya doya göstereyim. İlk önce bir...
Vatandaşın memnuniyet oranlarını da
Sen çiçekleri çek, çiçekleri. Müşterilerimiz görsün, bizi sevenler.
Evet.
Bak çok güzel, çeşit güzel, her şey mükemmel.
Ben gerçi ilk bu yerde seni sevdim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Biz de sizleri seviyoruz.
Ondan sonra çiçekleri sevdim. Gerçekten.
Çiçekler çok güzel. Özellikle bak kokulu güllerimiz var. Gülleri göster.
Ne tarafta onlar?
Boydan boya kokulu güllerimiz.
Tamam, gezeceğim. Şimdi o tarafa doğru gezeceğim.
Tamam.
Atlamadan şu renkleri göstereyim.
Tamam.
Herkesin bir rengi var.
Mevlüt Usta. Bak karizma değil.
Abi ben çekerim ama para alırım şimdi. Şimdi kanal 125 binlik kanal.
Hiç sıkıntı değil.
Ha, üstüne bir de para verirsin bana. O zaman kötü olur. Belediyeci sen de vereceksin. Sana da kestim ceza.
Bana ne geziyorsun gezer?
Sen de çıktın ekranda.
Sen eski meslektaşsın ya.
Tamam, sen yırttın.
Bir ceza da biz alalım abi.
Ha?
Bir ceza da ben alayım.
Tamam, sen de cezaya girdin o zaman. Karadeniz.
Tamam.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Bunlar limon mu?
Kamkat, kamkat.
Ne?
Kamkat.
Anlamadım ki.
Kamkat.
Kamkat.
Evet, limon, portakal, mandalina'nın karışımı.
Tam kat. Tam kat.
He. Limon, portakal ve mandalinanın karışımı.
Çiçekleri büyüten Ahmet.
Çok güzel. Ben niyetli değilim.
Buyurun.
Bir tanesini yiyeyim bakayım nasıl bir tadı var, size göstereceğim. Çok
Kabuğuyla beraber yeniliyor.
Var var.
Kabuğuyla beraber.
kabuğuyla birlikte değil mi? Adı ne dedin?
Kamkat.
Kamkat. Kamkat. Melez bir bitki. Meyve.
Değil değil aslında.
Ha?
Değil aslında değil. Narenciye.
Ha, bu melez değil yani.
Hiçbir melezi yok.
Ha, orijinal narenciye.
Orijinal narenciyenin bir çeşidi.
Tamam, şimdi tadına bakıyorum. Ben oruçlu değilim bugün, niyetli değilim. İlaç kullanıyorum.
Ben de değilim.
Evet.
Yayında
İkiniz bakın tadına.
Tutanlara da Allah kabul etsin.
Allah
<laughs>
Tadına bakıyorum şu anda.
biraz daha olmuşunu istem daha güzel aslında. Veririm ben sana.
Çok lezzetli.
Güzel olur.
İlk önce bir tatlı geldi, sonra ekşi geldi. Psikolojim bozuldu şu anda.
Kabuğu tatlı, içi ekşi. Ama C vitamin deposu.
Lezzet çok mükemmel.
Tabii bunu sevenler ayrı.
Tabii.
Oo.
Benim eşim mesela ekşi yiyemez, hemen kulakları çınlar.
Yok.
Hem tatlı hem ekşi karışım bir tadı var. Tatlı tadı da geliyor, ekşi tadı da geliyor. Ama C vitamini deposu.
Yukarıda veririm ben sana bak. Yukarı doğru gittiğin zaman tam olmuşunu veririm.
Bunun adı ne?
Set, sukulent. Sukulent.
Bu şu an çiçek açıyorlar.
Çok güzelmiş ya.
Evet.
Var var.
Neyse.
Kokar.
Benim misafirler geldi.
Çok güzelmiş ya.
Ben gideyim suyumu alayım. Tıngır tıngır gideyim hemen. Ben
Reklam da yap.
senin reklamını yapayım ben.
Abi sizin daha çok çiçek bakmanız lazım. Çünkü siz belediyecisiniz.
Biz belediyeciyiz. Ama çiçek dükkanında arkadaşlarımızın çiçeğini seviyoruz.
Ama bak nereye bağlayacağım şimdi.
<laughs>
Sen güzel görür, güzel düşünürsen insanlara da bir o kadar daha verimli, daha mutlu, güler yüzlü hizmet yaparsın.
Ama bizim zaten işimiz güler yüzlülük.
Bütün belediyecileri buraya davet ediyorsun.
Bütün eş, dost, <laughs> akraba, arkadaş,
Geliyorlar, geliyorlar.
Geliyorlar sağ ol.
herkesi davet ediyoruz. Mevlüt Usta'nın genç çiçekçiliğine.
Abi gelsinler buraya. İlla alışveriş yapmak zorunda değiller.
Yok canım estağfurullah ya.
Gelsinler buraya.
Ben
Gönülleri açılsın, gözleri açılsın değil mi?
Yani.
alışverişe gelmiyorum. Ben muhabbet etmeye geliyorum.
Dinlendirsin çiçekler. Bunlar menekşeler mi?
Havasını görüyorum.
Ceylan gözü onlar.
Ceylan gözü.
Ceylan gözü.
Evet. Mükemmeldir, dayanıklı.
Arkadakiler karanfil, kırmızı karanfiller.
Karanfil.
Papatyalar.
Güllerim çok güzel. Yukarıda doğru.
Ya geçiyorum şimdi, gül tarafına geçeceğim.
Güllere geçecek. Bu içerisinde bırak.
Ha, buraya dönerek çekiyor ya.
Evet, şöyle atlamadan geçiyorum, gezdiriyorum burayı.
Bakın burada limon selvi çamımız var. Bunlar kokuludur böyle. Elinizi sürerseniz, koklarsanız limon kokusunu alırsınız hemen. Mandalina ağacımız var. Kocaman kocaman ortancalar var burada. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Maskemizi de kaptık belediyeci abiden. Alın arkadaşlar, dostlar. Gelin buraya, alın çiçeğinizi. Kapınızın önünde gülleriniz olsun, zeytin ağaçlarınız olsun, çamlarınız olsun. Birbirinden güzel değişik çamlar var. Limon selviler var, güller var. Sarı güller, pembe güller, kırmızı güller. Bakın çok güzelleri var burada. Burası bir gülistan, gül bahçesi. Yavru sen düştün mü yere? Ha? Yere mi düştün sen? Gül bahçesinde.
Şeylerim var aslında. Çoğu açmadı ama. Yardımcı olayım mı? Bir götüreyim. David Austin'lar var ama tam hepsi açmadı burada.
Neler?
David Austin. İngiliz gülleri.
İngiliz gülü.
Şöyle bu. 8 rengi oluyor. 8 de kokulu olur. Şöyle. Bunun 8 rengi oluyor.
Bunun adı ne? Biraz sesli konuşursan. Ne gülü dedin?
David Austin.
David Ostum.
Bu çok açar böyle. Ve hepsi her rengi kokulu.
Her rengi de kokulu.
Her renk kokulu.
Hem çok açar. Ha, değişik bir gül yapısı var ama değil mi böyle?
Evet.
Dolgun böyle.
Tabii tabii. İngiliz güldür bu David Austin.
İngiliz gülü. Ulan bu İngilizlerden bir kurtulamadık ha. Vallahi ya. İsrail tohumu, İngiliz gülü. Burada ağaç fidanları var. Çeşitli çeşitli çam fidanları var burada. Zeytin ağaçları var. Sanırsam o ıhlamura benziyor. Ihlamur değil mi? Zeytinler, palmiyalar. Buraya çok uyumludur palmiye ağaçları Kocaeli bölgesine. Özellikle Bayramoğlu. Hatta Gebze'nin girişinde de var. 39 tane palmiye ağacı var Gebze'nin hemen girişinde.
Şu da çok güzel bir gül. Tatlı kırmızı diye geçer. Onun kokulusu da var, o kokmaz ama. Şunlar kokar yani. Türkiye'm 6 diye geçer o. O şu alacalı ya.
Hangisi? Evet, Alacalılar.
Türkiye'm 6'dır o.
Türkiye maltı.
Hı hı.
Şöyle.
Yanılmıyorsam yine bakayım. Şeyine bakmam lazım. Yok. Silkem 6 mı 7 mi?
Şu geniş yapraklı olanlar ne bir karayemişler.
Onlar karayemiş. Hı.
Evet. Karadenizliler çok seviyor onu.
Evet, onlar iyi biliyor onu.
Evet. Karadenizliler çok seviyor.
Ama şekere çok iyi gelir.
Evet, şeker hastalığına da iyi geldiğini biliyorum ben. Şu yerdekilerin adı neydi?
O taflan.
Taflan.
Evet, bu karayemiş. O taflan, buna taflan da deniyor ama taflan taflan yani. Hepsi bağımsız ama öyle kullanılıyor.
Geçelim şimdi bu dikenlerin tarafına geçiyor.
Bu da aynısı Marış'a bak
Bakalım.
Belediyeci dağıtıyor işte, ne yapsın? Bak ortancıları gösterelim.
Kendi maskemden verdim bunu.
Çok da güzel. Başka renk mi istiyorsun abi? Ama sen kar topu değil ya, kar topu renkli olmaz.
Ya ben senden bir tane beyaz kartopu aldım böyle.
Kar topu da var ya.
Renkleri var mı?
Vallahi arkadaşlar, güzel gören güzel düşünür diye bir laf var. Siz güzel görürseniz güzel düşünürsünüz, pozitif düşünürsünüz. Bu da işinize, aile hayatınıza pozitif olarak yansır. Güzel görüp güzel düşünmek isteyenler çiçeklerle bağlarını hiçbir zaman kopartmamaları lazım. Güzeller. Burada da tikenler var, tikenler, kaktüsler var, çeşit çeşit. Bu kaktüsler de arkadaşlar özellikle radyasyonu engellediği için genelde elektronik eşyaların yanına konuluyor. İş yerinizde bilgisayarla çok haşır neşirseniz bu kaktüslerden koyarak radyasyonu emebilirsiniz. Hepsi çok değişik tipleri var. Her tipinden birer tane alıp gözünüz gönlünüzde şenlenebilir. Değişik değişik duygular uyandırabilirler sizde. Bakın yani nasıl değişik değişik. Mesela şu çok değişik bir kaktüs türü. Şu çok değişik bir kaktüs türü. Yani arkadaşlar bakın şuna bakın ya. Bu ayrı bir şey. Çok değişik şeyleri var. Çeşitleri var.
Çok değişik çeşitleri var. Bu aloe vera bitkisi sanırsam. Güzellik için bayanların kullandığı kremlerin kullanıldığı bitki aloe vera. Tıp bunları cildi yenilediği için bundaki etken maddeler aloe vera'daki bunu krem olarak kullanıyor bayanlar. Güzelleşmek için, cildi taze tutmak amaçlı. Bunlar sanırsam orkide diye mi geçiyor? Bunlar da genelde açılışlarda, özel günlerde şirketlere veya makamlara gönderilen çiçeklerden ağırlıklı olarak. Bakın sardunya, burada sardunyalar var. Teoman'ın da biliyorsunuz Sardunyalar diye bir şarkısı var. Sardunyalar altında diye. Birçok çiçeğe ait de şarkı var arkadaşlar. Mesela Teoman'ın Sardunyalar Altında isimli çiçeğini de dinleyebilirsiniz. Çok güzel bir şarkıdır. Yine Sezen Aksunun en son çıkarttığı şarkılardan bir tane var. Bir çiçek ismi vardı. Neydi o çiçeğin? Adı böyle serpiliyor, uzuyor gidiyor. Uzuyor gidiyor. Neydi o çiçeğin ismi? He?
Vallahi. Yıkanabilirler mi? Nereden?
Avukaryo, salon çamı.
Efendim?
Salon çamı, avukaryo.
Salon çamı.
Evet.
Bakın
Şöyle büyükleri de var.
şunlar.
Evet.
Şemsiye gibi aynı. Çok güzeller ya.
Çok dayanıklı, salonda olur. Maskara da atayım abi.
Bu Sezen Aksunun bir tane şarkısı vardı. Bir çiçekle alakalı. Neydi bu? Ne çiçeğiydi o? Dolanıyor gidiyor böyle binaların etrafına.
Mor salkım değil.
Değil.
Yasemin değil.
Bo ile başlayan bir ismi vardı.
Hayvan gibi olanlardan var ya işte onlardan değil.
Biliyorum aslında da.
Bolivya diyesim geliyor. Yok.
Mor salkım değil.
Mor salkım değil. Bu B ile başlayan bir ismi vardı.
Fulya.
Böyle olacak.
Öyle olacak. O ne ya? Onu kim? Bak bu içeridekiler bütün abi.
Evet. Burada
Bak ben sana tam
tam mevsimi burada. Biber fideleri var. Maydanoz fideleri, salatalık, domates, salkım. Bakın mesela kaç liraymış bu salkım sırık? 2 TL'ymiş. Sırık pembe domates 2,5 TL. Burada istediğiniz fideyi alın. Tam zaman arkadaşlar. 4. 5. bu 6. aylar ekin. Taze taze bahçenizde meyveleriniz, sebzeleriniz olsun. Marul fideleri var, salatalık, biber, patlıcan, maydanoz. Hepsi burada, bütün fideleri bulabilirsiniz.
Bak şimdi ismi neydi?
Birol.
Birol. Bak şuraya ben bu virüs dolayısıyla ellemeyeyim. Bak şu büyüklerden kopar abi, onlardan ya.
Evet.
Onların tadını esas o zaman alacağım.
Tamam. Şimdi bir de onu deneyeyim hemen.
Aha. O en büyüklerini al bak.
Şurada ulaşabileceğim var mı?
Yok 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 bak oraya ulaşabileceksin ya. Ben alacaktım da almadım.
Hangisini diyorsun sen?
Bak şurada büyük var bak.
Şurada.
En büyükleri.
Tamam.
Tam o arada.
Bir saniye.
Bak bir şey olmaz.
Bir saniye abi. Şu mu mesela?
Aynen o bak. Evet.
Tamam şunu.
İstediğin kadar kopar. Sıkıntı yok. Az ileride var bak. Kopar onu.
Tamam dur.
Kopar onu.
C vitamini deposu diyorsunuz bunlara.
Aynen öyle.
Tekrar kalite kontrol yapıyorum. Yiyeceğim müsaadenizle arkadaşlar. Ben ilaç kullandığımdan ötürü oruç tutamıyorum. Müsaadenizle kalite kontrolünü yapıyorum. İlk önce tatlı geldi. Ekşi devreye girdi. Tatlıyı ve ekşiyi sevenler, ikisini aynı anda sevenler bu salonda büyür mü bu bitki?
Fransız camı olması lazım. Büyük çok kişi olması lazım.
Evet.
Ama balkon teras 10 numara. Bahçe. Biz bir de suya dayanıklarını getiriyoruz. Marmara'ya uyumlu. Bahçesinde hiçbir sıkıntısı olmadan bakabilir.
Marmara bölgesine çok uyumlu.
Evet.
Balkon, terası çok seviyor. Evin içinde bakacaksanız camlarınız Fransız büyük cam olması lazım. Işığı seviyor.
Evet.
Işığı çok seviyor.
Kışın ve sıcak.
Çok güzel. Bunlar C vitamini, özellikle dünyanın hastalıkla mücadele ettiği, hastalıkla savaştığı. Bunlar mandalinalarımız var burada. Portakallarımız var. Mandalina, bakın çok büyük mandalinalarımız, portakal fidelerimiz var. Mücadele ettiği hastalıkla, pandemiyle, küresel bir virüsle mücadele ettiği bu dönemde evlerinize bulundurun. Bunlardan yiyin arkadaşlar. Hayatta kolay kolay hastalanmazsınız. Zaten özellikle koronavirüsünden ötürü hastanelere düşen insanlara uygulanan tedavi yöntemlerinde bol bol C vitamini yüklemesi yapıyorlarmış. Bunlar da C vitamini deposu.
Bu da ahududu.
Ahududu ha? Vay.
Daha kızaracak, şurada kızarmışı var, yiyebilirsin.
Nerede?
Şu.
Evet, orada meyve yapmış hali var. Ahududumuz burada.
Ye ye ye, kırmızısına. Pek tam olmadı ama şey değildir yani. Olmuş olmuş.
Mis mis. Abi ben buraya sürekli geleyim çekim bahanesine.
Gel gel.
Bu ağaçlara dalayım.
Gel.
Tabii ben...
Arkada dutlar var. Oraya git, oradan ye tabii canım.
Allah Allah. Benden hala meyve hırsızı mı var Gebze'de?
Yok, sıkıntı yok.
Benden hala meyve hırsızı mı var?
Mandalina yiyor mu? Mandalina yesene.
Benden hala meyve hırsızı mı var?
Aslında çok güzelleri var.
Olmuş mu?
Ya biraz suyunu çekmiş ama.
Evet.
Yani sıkıntı yok. Bazıları çok güzel oluyor. Yok bu iyi değil.
Neyse artık deneyeceğim.
Yok yok bu iyi değil. Bulurum ben.
Açtım. Çoktan açtım. Şimdi mandalinaya deneyelim.
Yok o iyi değil. İyi bulurum ben sana.
Güzel güzel ya.
Güzel mi?
Hı?
Yeter.
Mis. Leziz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ben de buradan biraz fide alacağım ve evimin yolunu tutacağım. Geç kaldım çünkü daha kuşlarımı uçurmam lazım. Kuşlarımı uçurmam lazım. Şuraya girelim abi. Burada ne saklamışlar bakalım. Burada da farklı farklı ağaçlar var böyle. Hemen önümüze dutlar çıktı. Kırmızı dutlar. Oo süper lan. Vallahi süper. Yemin ederim süper. Arkadaşlar kusura bakmıyorsunuz değil mi? Mis mis. Burada.
Abi ben bundan sonra sürekli buradayım. Tam mevsimi. Dutlara dalarım. Hepsine dalarım burada. Video çekiyorum ayağından. Video çekiyorum ayağından. Hepsine dalarım burada.
Arkada var şey bro.
Nerede?
Dutlar arkada olmuş.
Daldım daldım buraya daldım.
Bu daha görüşürüz. Arkada şey olmuşlar çok.
Daldım buraya daldım ben yedim.
Ye onları ya, siyahları ye, o bitmiyor. Yedi veren o.
Çok güzelmiş ya. Bundan benim bunu ne zaman ekmemiz lazım bu ağacı?
Sürekli. Bunu 12 ay ekebilirsin.
O he.
Saksıda bunlar. Bak şurada var.
12 ay boyunca ekebilirim diyorsun ha?
Aynen öyle. Şurada.
Tam şurada.
Aynen öyle. Senin de boyu iyi. Benden de iyi maşallah.
<laughs> Aynen aynen.
Arkada da var, oraya gir.
Boy avantajımızı kullandığımız tek tek yer işte böyle bahçelere dalarken.
Orada çok. Aynen.
Kartınız var mı yanınızda?
Var var.
Ben videoda hemen burada göstereyim ki merak edenler, sorusu olanlar
Tabii her zaman.
hemen hemen arayabilirler. Bakın arkadaşlar. İletişim bilgileri burada. Burası dediğim gibi Gebze Belediyesi Arapçeşme Mahallesi'nin Arapçeşme Mahallesi tarafındaki Gebze Belediyesi'nin Kocaeli Büyükşehir Gebze hizmet binasının hemen arka tarafında kocaman bir yer. Burayı size herkese bekleriz. Alışveriş yapmanıza gerek yok. Gezin, dolaşın benim gibi. Gözünüz gönlünüz açılsın.